Yoğun siyasi gelişmelerin yaşandığı bir haftayı daha geride bıraktık. Ülkede oluşan sert siyasi iklime paralel olarak muhalif basın üzerindeki baskılar da devam ediyor. 8 Haziran'da Diyarbakır'da gözaltına alınan 20'si gazeteci 22 kişi uzun gözaltı sürecinin ardından mahkemeye çıkarıldı. 16 gazeteci tutuklandı. Başta gazeteciler, meslek kuruluşları ve sivil toplum örgütleri olmak üzere birçok kesimden karara tepkiler yükseldi. Tutuklanan gazeteciler de doğruları yazmaktan asla vazgeçmeyeceklerini vurguladı. Muhalif basın türlü engelleme ve baskılarla karşılaşırken AKP ile MHP'nin ortak imzasıyla getirilen ve muhalefetin sansür yasası olarak adlandırdığı dezenformasyon yasası da Adalet Komisyonu'nda kabul edildi. Teklifte yer alan gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır maddesi çokça tartışıldı. Hukukçular bu kavramların içeriğinin belirlenmesinin yargı tarafından uygulanmasında önemli tartışmalar yaratacağına dikkat çekti. Haftanın en çok konuşulan konularından biri de PKK lideri Abdullah Öcalan'a uygulanan tecride dikkat çekmek için yapılan Gemlik yürüyüşüydü. Kadıköy'de toplanan yüzlerce kişi polis tarafından engellendi. Çok sayıda kişinin gözaltına alındığı eylem iktidar ve bazı muhalefet partileri tarafından HDP'ye yönelik linç kampanyasına dönüştürüldü. Polislerle gerilim yaşayan milletvekili Saliha Aydeniz'in vekilliğinin düşürülmesi için çalışma başlatıldı. İmralı'daki tecrit ile çözümsüzlük politikası arasında birebir bağlantı olduğunu söyleyen HDP eş Genel Başkanı Mithat Sancar, iktidarın çözüme yönelik her türlü çabayı engellediğini ifade etti. Siyasi arenada tartışmalar sürerken Türkiye'nin Kuzey ve Doğu Suriye'yi yapmayı planladığı askeri operasyon tartışmaları bu haftada devam etti. Suriye parlamentosunda konuyu görüşmek üzere bir oturum düzenlendi. Oturumun ardından yapılan açıklamada olası operasyon işgal girişimi olarak tanımlanarak güvenli bölge adı altında nüfusun zorla tahliyesinin amaçlandığı vurgulandı. Rusya'da olası operasyona ilişkin istikrarsızlaşma ve demografik yapı vurgusu yaparak bu adımdan vazgeçme çağrısında bulundu. Öte yandan Türkiye'ye ait SİHA'ların Şengal'deki Halk Meclisi binasını iki defa vurduğu bildirildi. Saldırıda 12 yaşındaki bir çocuk ve dedesi yaşamını yitirdi. İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlükten kaldırılmasının iptaline ilişkin açılan davanın duruşması bu hafta da Danıştay'da görülmeye devam etti. Kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğiz derken Danıştay Savcısı sözleşmenin iptal kararı için Anayasa Mahkemesi'ne başvurulması gerektiğini belirterek kararın iptalini talep etti. Bu hafta yine zam haberleri arka arkaya gelmeye devam etti. Motorin 30 TL'yi bulurken yüksek hızlı tren biletlerine %30 zam yapıldı.
Ekonomideki duruma dikkat çeken iş insanları uzmanların sesine kulak verilmesi çağrısında bulundu. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan, TÜFE 3 haneye yükseliyor, fakirleşerek büyüyoruz açıklamasında bulundu. TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Tuncay Özilhan da enflasyondaki artış hızının daha önce görmedikleri bir düzeyde olduğunu vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise uygulanan ekonomik modelin meyve vermemesini Rusya-Ukrayna savaşına, milli gelir hedeflerinin gerçekleşmemesini ise gezi eylemlerine bağladı. Öte yandan Merkez Bankası'nın verilerine göre cari açık 12 ayda yaklaşık 26 milyar dolar olarak gerçekleşti. Yine Merkez Bankası yıl sonu enflasyon beklentisini %64,5'e yükseltti. Yıl sonu dolar beklentisi ise 18,8 olarak açıklandı.